Bourdieu sosyolojisinin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Bourdieu sosyolojisiyle Ardahan sosyal, ekonomik ve sosyal felsefesini irdelemeye çalışacağız. Şimdi alan kavramıyla Bourdieu, öznenin fail olarak tüm nesnel dokunmaları neticesinde ortaya çıkan bütünlüğe alan diyor. Buna dikkat etmek lazım. Havadan, efendime söyleyeyim, doğadan, çayırlardan, Gunzut'un suyundan, Gunzut'un suyuna dokunmak özne tarafından olur. Yani birey, yani insanoğlunun eli tarafından olur. Hayvancılık yine öyle. Ardahan bir platodur. Koyun, mal da var. Hayvancılık ve buna bağlı olarak yapılan tarım, ziraat ve mandıracılık, kavurma, kaşar, et ithali, bu gibi şeyleri alan itibariyle ya yapıyordur ya yapamıyordur. Yani burada aktif pasiflik de alanda öznenin dokunmasıyla veya dokunmamasıyla ortaya konulması gerekiyor. Zaten orada denen de mevki makam. Makam mekandan geldiğinden, şimdi Ardahan'ın makamına bakıyoruz. Mekanına yani sosyal olsun, doğasal olsun, tarihsel olsun, zengin bir terminal. Aktaş Gölü, bunu her zaman söylerler. Tüm dünya kuşlarının terminalize olduğu bir göl. O zaman bu yani kuşların başkenti.
İse Ardahan'da bir dünya başkenti midir? Tabii bu bir abartı olur. Ama bunu da gri alanda zikredebiliriz. Ardahan alanını oluşturan sermayelere bakıyoruz. Yani akümülasyonlara, kültür, öznenin dokunup dokunamadığı, aktif ya da pasif, yani kazandığı veya kaybettiği ile bir bütündür. Şimdi kaybettiklerine rağmen bir Ardahanlı bütün Türkiye'de belli şeylerde seçilir. Girişimcilikte, girişkenlikte, sosyal rolde, efendime söyleyeyim, özgüvende, modern tavırlarda, aydınlanmacı tavırlarda, duruşlarda, okuma merakıyla, Artvin'le beraber, demokratik talepleriyle. Aşık Zülali bile şikayetçidir. Ardahanlar baba her şeyden şikayetçi diye şiirinde bir mısra vardır. Acaba bu boş bir şikayet midir? Demokratik hakkını aramak mıdır? Onu Allah bilir. Yine rivayet odur ki İsmet İnönü vilayet, Ardahan vilayetini, mevkiini iptal edip Artvin'e vermiştir derler. Onun da gerekçeyi sanki Ardahanların şikayetçi oluşları her şeyden. Şimdi alanın mevki makam olarak mekanda ekonomik sermaye, kültürde Malakanlar vardı, Estonlar vardı, Almanlar vardı ki benim köyüm, nüfusuna kayıtlı olduğum Alagöz Köyü bir Alman koloni köyüdür.
Bu Aktaş Gölü modeli terminalitesi Ardahan'ın kültüründe de kültür olarak da terminal. Yani uğramayan kültür yok. Eskimo kültürü bile uğramıştır diyeceğim. Bu bir gerçeküstü bir şey olacak ama biraz şey yapılırsa kim bilir altından ne çıkar. Kaldı ki böyle çok afaki şeylerin sonra hayatımda gördüğüm realize olduklarını gördüm. O yüzden tüm savlara karşı mesafeli olmak ve beklemek gerekiyor. Sabırlı olmak lazım. Olmaz diye bir şey yok. Sosyal sermayesi, yani Ardahan aristokratları, aristokrasisi hakikaten çoğu yerlerde görebileceğimiz derecededir. Yani Esat Oktay var. Modern Cumhuriyet'e geçişte Şenkal Atasagunlar var. Selahattin Demircioğulları var. Abdülkerim Doğrular var. Hemşoğulları var. Gürcistan prensleri, Osmanlı hanları, Avşarlar var. Erkart prensleri, Şerif Paşa var. Karapabak Beyleri var. Mehmet Ali Bey. Efendim Mehrali Bey de bizim Ardahan'a saymak, yazmak gerekir. Maçvetli İsmail Ağa var. Puruklu Kamil Ağa var. Erken Cumhuriyet'te okuyan, yazan Dursun Akçam, Ümit Kaftancıoğlu var. Bunlar sosyal sermaye. Sarzip'teki okul, sinema, bunları tarihten öğreniyoruz.
Harzyan'da Almanların radyo dinledikleri, Alagöz'de yine öyle. Haşim Afşar'ın 3 gün gecikmeli gazetelerin tümünü okuduğunu ve kırtasiyesinde tedarik ettiği halkı okumasını imkan sağladığı var. Topal Meme'nin orada, Topal Meme'nin kahvesinde, orada ev yokmuş o zaman. Subayların 5 çayından sonra kiraladıkları ve her gün 5'ten sonraki saatte Topal Meme'nin kahvesi, ordu evi ve burada şey var. Müzik var. Müzik saatleri var, çay saatleri var. Bir iç oynamak isteyen o bir iç, efendime söyleyeyim, satranç oynamak, dans eden, yemek yiyen, şehir kulübü yine öyle, şehir kulübü kapandı gerçi. Hayvan ihracatı var Sovyetlerle. Ardından Rusya, Çarlık Rusya modernitesi hem sosyal hem ekonomik sermaye müktesebatındadır. Şimdi aktüelde ekonomik sermayesi lokantacı, otelci vesaire gibi o kadardır. Bu aktif midir? Hayır. Özdilek havlular Bursa'daki, onlar da Ardahan'dan gitme. Böyle bir iki tane yine acılı sayılır. Zira sermaye birikimi olarak o dönem Kayseri ile falan kafa kafaya giden Ardahan hiç atılım yapamamıştır.
Bakın metodolojimizi yani Pierre Bourdieu'nun metodolojisinin yararını görüyor musunuz? Önümüze bir kavram haritası çıkarttı ve oradan analizimizi rahat yapıyoruz. İşte metodolojinin güzelliği burada. Ya bu güzellikte işte nedir üniversite, nedir akademi diye lağı kaldırmanın boş olduğunu gösterir. İşte akademik başarı bu. Akademiler masa başında oturup metodolojinin ekmeğini yerler. Sadece ve sadece metot bilmekliğidir. Yani matematikçinin formül bilmesi gibi bir üstünlük kesbidir. Onun dışında bir şey yoktur. Tabii bu sosyal sermaye pasifliği, kültürel sermayeye gelelim. Ardahan bir Kazım Koyuncu çıkaramamıştır modern zamanlarda. Kazım Koyuncu evvelinde hopa bir aşık şenlik çıkaramamıştır. Bakınız, modern zamanda Ardahan'ın bir Kazım Koyuncusu yok, ressamı yok. Orhan Pamuk'u yok. Demek ki pasif. Ekonomik sermaye, yani bayağı bir şey var gördüğümüzde. Maçvetli İsmail Ağa'nın kapısında 33 tane jandarma servetini alacak olduğu hayvanların parasında çadırında tuttuğunu dağda jandarma güvenliğini sağlamak zorunda. Hayvanları topluyor, oradan ihracat yapıyor. Maçvetli İsmail Ağa. O servet, Türkçe'de servet devlet aynıdır. Bakınız, servet devlet sosyal sermayeye, kültürel sermayeye dönüşememiştir. Ardahanlı sosyolojisinde, Ardahan sosyolojisinde.
Şimdi burada simgesel sermaye, simge sermayeler öne çıkıyor. Yani rol yapmak. Zengin gibi rol yapmak. Sanatçı gibi, Kazım Koyuncu gibi rol yapmak. Taklit etmek. Hemen hemen her şeyin taklidini yapmak. İkame etmek. Ha, ben de ona benzettim. Şeycan. Prestij o. Şey yaparsın, edersin. İyilik yapar, bir prestij alırsın, iyi bilinirsin. Sonra lopazlık yaparak kaybedersin. Tırnak içerisinde lopazlık kelimesi de Ardahan sosyolojisine alınmış bir şeydir. Kemal Kayatürk almıştı zannederim. Arkadaşımın kardeşi. Lopazlık. Şimdi sosyal sermaye, kültürel sermaye, simge sermaye ve ekonomik sermaye, bu üçü simge sermayede ikame ediyor maalesef. Şimdi bu sermayelerin aktif olmayarak pasiflik içerisinde tarihsel olarak geldisine gittiğimizde müktesebatı var. Çok güçlü. Çok güçlü bir doğası, tabiatı, ziraatı, Kafkas arısı, balı, kaşarı, yağı, liseleri, Cilavuz Öğretmen Okulu, okuma merakı, aydınlanma ve modernite örnekleri, mimarisi, hatta bir Pax Ardahan'dan bahsedebiliriz. Geçimde, uygarlıkta Kanada gibi, Almanya gibi, Amerika gibi, Gürcistan gibi 1001 72,5 insan grubu ve topluluğunun konuluk, komşuluk, dünürlük bildiği, kirvelik bildiği, geçmişler olsuna tazilere gidildiği, Sevip sayılınan ve hayatın oyununu en iyi şekilde yaşayan, yaşam nefesi ve alanı bir yerdir Ardahan halkıyla. Şimdi bu sermayeler ile alan, mevki, makam edinilmiş olunuyor ve burada diğerleriyle, rakiplerinizle, yani rekabet ile her an bir bahis oyunu oynarsınız. Şimdi Ardahanlı Ardahanlıyla, ben ve öteki Levinas diyalektiğiyle yaşıyor. Ama Pax Ardahan içerisinde yaşar. Kimse kimsenin ayağını kaydırmak, etmek falan yoktur. Şimdi Ardahan'ın diğer şehirle murakabesi olur. Ahıska'yla olur. Efendime söyleyeyim Batum'la olur. Efendime söyleyeyim Tebriz'le olur. Efendime söyleyeyim İstanbul'la olur. Ankara'yla bir murakabesi, bir bahis oyunu olur. Ve oynar. Oynanır. Burada kazanmak ve kaybetmek neticesi gün ışığı gibi bir somutluktur. Pekala, Ardahan kendi içerisinde oyunu iyi oynar. Halkı, herkes birbirine, fakiri, fukarası, mıtrıbı, efendime söyleyeyim, hemşizadelerden, beylerden, efendime söyleyeyim, Maçvetli İsmail Ağa'nın töremesinden herkesle Karapapak'la evlenir, dünür olunur, kirve olunur. Yani aristokrasi ile fukarası dünürlük, kirvelik babında Kafkasya demokratisinin içerisinde yaşar. Evet. Bu kendi içerisindeki alan, sermaye bütünlüğü olumludur. Fakat küresel bazda başarısızdır.
Yani ulusal şeyde aydınları, yazarları, ressamları, zenginleri skalanın ortasında bile değildir. Fakat bakınız ki Belçika'da bir Ardahanlı şu habitus'u yerleştirmiştir. Türk müsün, Posoflu musun dedirtmiştirler. Yani Belçika'da Posoflu musun diye sorarlar. Posoflu musun bir vurguyu orada sosyal prestij olarak, yani sosyal sermaye olarak yerleştirmiştir. İşte bu da Ardahan sosyolojisinin başarısıdır. Ama öte yandan aynı şey bir başka alanda, başka alanlarda olmayabiliyordu. İşçi alınacaktır, Ardahanlılar hariç denilen alanlarında olduğu benim yaşımdaki insanlar görmüş olmalılardır. Duymuş olmuşturlar. Ya da işte efendim benim ilmim, izanım Ardahan'a işte bugünlük dağınık da olsa bunları söylemeklik etmeden geçemiyorum. Kültürel sermayelere baktığımızda, yani bizatihi yaşadığı Kasım Tırpancı bizim kahvehaneden çay içmişti. Onun fişleri, fiş parası yerine babama demiştim ki Hançeroğlu'nun inanç sözlüğü, ekonomi sözlüğü, felsefe sözlüğünü alabilir miyim? Babam al demişti. Gidip Kasım abiden almıştım. Ya vitrinden ben indirmiştim. Onlardan yararlandım ettim ve kitap tutmam bir diğerliğe aktarımı olur ve olmuştur. Çünkü kütüphane ve kitaplık evde olur. Biz Ev değil de daha ziyade konut iskancısı olduğumuzdan böyle bir olanak sahibi olmadığımız bizzat yaşanmışlığımızla ortadadır. Şöyle ki, yine unutamadığım bir şey, İsmet Afşar'dan 6 ay boyunca gazete alarak, ama dilediğim değişik gazete alarak, dergiydi, poptu, efendim sesti, politika, İsmail Cem rahmetli yazardı orada. Tercüman Ahmet Kabaklı rahmetli yazardı. Hepsini okurdum. Bunu babam ödemiştir. 6 ay boyunca. Sonra Cihanşah Özer'in kütüphanesiyle tanışarak oradan yararlanma yoluyla yine okumamı sürdürmüşümdür. Şenliğin ilk kitap okuduğumu Cihanşah Özer vermişti ama kimindi bilemiyorum. Yine de güzel bir kitaptı. Cihanşah Özer'den önce ise ya Posoflu veya yerli Nurettin Hoca'ydı. Nurettin Hoca'ydı. Ne kadar ilgilenirdi ki çocuklarla, ne kadar ilgilenirdi. Nasıl yardımcı olurdu. O İzmit depreminde çoluk çocuğuyla ilgili bir kaybım olmuştu, yalan olmasın. Duymuştum. Kütüphanelerimizin faaliyeti, kitap okuma, kitap verme, kitap alma. Yavuz Subay çocukları çikolata derdik onlara. Bizimle sinema zevki, müzik zevki, kitap paylaşırdılar, imkanlarını yansıtırdılar. Servis araçları olurdu. Bizi bindirirlerdi, merak ederdik. Tugay Sineması Askeriye'nin orada Erol Büyükburç'un Berduş filmini seyretmiştim. Halka açık günlerde oluyordu. Rahmetli Gülsefa halam kapıda <laughs> beni gördü. Bilet aldı ve ben içeriye girmemizi sağlamıştı. Tek gelmiştim. Her zamanki başörtüsüyle. Çenesinin altından bağlamıştı başörtüsü. Çantası vardı kolunda. Mantosu da olacaktı. Tiril tiril, gösterişli, temiz, ütülü, pabucu yine böyle.
Boyalı papuçlarıyla. Babama emi derdi. Emisinin oğluydum ve beni kapıda bırakmamıştı. Bilet almıştı bana. Erol Büyükburç'un Berduş filmini seyretmiştim. O Tugay sinemasının gong sesini unutamıyorum. Öyle bir çalıyordu ki gongu, yani az sonra film başlayacak. Mobil bitti. Mobil de araya diyorlar. Fransızca bir kelime. Ama kapıda İngilizce yazardı. Çıkış exit İngilizceydi. Next program, yani gelecek program afişi, yani gelecek film İngilizceydi. Velhasılı çorba bir multilinguayı kullanmışız demek ki. Şimdi bu bir metodolojik sosyal bilimlerde Ardahan Sosyetesi'nde bir metodolojiden giriş yaparak darmadağın konularda bir şeyler ürettik. El netice Mahmut Makal'ın notları, köy notları gibi benim bu söylemlerim Ardahan notlarıdır. Neyse nedir?